Merhabalar, tekrar kanala hoş geldiniz. Ee, bugün kaldığım yerden mağarada devam ediyorum. Burada bu mağarayı bulamamamla ilgili ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Kafama takılan bir şeydi çünkü bu söylemek istediğim bir şeydi. Şimdi biz bu mağarayı bulamadık ya. Mağara da burada tam karşıda kalıyor şu anda. Bakın iki taraf su buradan. Köprü gibi bir şey yapmışlar burada. Böyle geçiyorsunuz buradan. Böyle bu şekilde karşıya geçiyorsunuz. Tam karşıda kalıyor. Herhalde düşündüler ki mağarayı kolay bulunur bir yere yapalım. Böyle düz gitsinler, buradan gelsinler. Köprüyü takip edip böyle dümdüz gidip mağarayı bulsunlar. Ama bence tasarım olarak bir insan içgüdüsel olarak buradan düz gitmiyor da her zaman su kenarını takip ediyor. Yani ben her zaman öyle yaptım. Ben buradan geldim ve su kenarını takip ettim. Benim oynayan bütün arkadaşlarım da buradan geldikten sonra ya buradan su kenarını takip ettiler bu tarafa doğru ya da buradan su kenarını takip ettiler bu tarafa doğru. Hiçbirimiz de bur- buradan ileriye doğru gidip bakmamışız. Ben de bakmadım. Ama aslında buradan böyle dümdüz gidip buraya baksak mağara tam burada zaten. Bakın hatta şu kaplumbağa sürekli burada oluyor. Öldürüyorum öldürüyorum geri geliyor. Nerede yok olmuş. Videoda görmüşsünüzdür. Bu tarafa doğru giderken şurada kaplumbağa vardı bir tane. Aynı kaplumbağa sürekli orada oluyor. Bayağı da uğraşmıştım o kaplumbağayla hatırlarsanız. Yanından birkaç kere geçtim. Ama dediğim gibi maalesef görememişiz. Yani çok da aslında bariz ortada bir yerde. Evet, kaldığım yere geldim. Şimdi dediğim gibi ilk önce burada taştan aşağıya doğru inip buradan böyle devam edecektim. Bir onu yapalım. Aynen buradan kenara geldik sanırım. Burası gördüğüm yer. Burada bir şey yok. Burada başka bir ip var. Şurada başka bir ip var. Zaten oradan insek buraya geliyormuşuz. Yine buraya gelecekmişim. Fark etmemiş. Fark etmemiş aslında. Yani ben aslında her türlü aynı yere mi gidiyorum? Bu buraya gidiyor. Bu nereye gidiyor? Bu daha aşağıya gidiyor. Hmm. Şimdi de oraya bakmak istedim. Çünkü bu ip daha aşağı gittiği için. Aynen, çok daha aşağı gidiyor. Şuradan bakalım. O kadar aşağı gitmeden önce, şuradan aşağıya gitmeden önce bir buradan aşağıya gidelim. Burada hiçbir şey yok. Yani burayı niye yapmışlar anlayamadım. Şurası patlıyor mu acaba? Deneyelim.
Patlamıyor da. Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Neyse karşıdan inelim o zaman artık. Ne yapalım? Evet, şimdi obruğa giden ipten inme zamanı geldi. Aşağıyı temizlemiştim. Umarım o aşağıdaki adamlar geri gelmemiştir. Gerçekten kötü olur yani geldi, geldilerse. Yani yukarıdan gelseymişiz oyun bize hemen burada bir kaydetme hakkı sunacakmış. O yüzden burada bir kaydedelim. Yani burada bir kaydetme hakkımız varmış. Ölürsek buradan başlayabiliriz. Daha hiç ölmedim oyunda bu arada. Çünkü öldürecek herhangi bir durum olmadı. Çok yaklaştım ölmeye. Özellikle düşerek. Gerçekten ölmeye çok yaklaşabiliyorsunuz. Buraları temizlemiştim diye hatırlıyorum. Sanki adamlar vardı burada. İlaçlar falan var. Çikolatalar var. Devam edelim. Aynen. Burada bayağı adam öldürmüştüm. Öyle hatırlıyorum. Gerildim. Bitiremediğim bayrak şurada bakın. Şu bayrağı bitirememiştik. Şunu bitirelim. Ve sarı olarak kalsın. Ya da bilmediğimiz bir renk var mı? Mor. Mor olarak kalsın. Evet. Geçen sefer buraya girmemiştik. Şimdi buraya bir girelim bakalım. Ama ilk önce bir şunu giyelim. Çok gerildim arkadaşlar. Bu kesin çok ilginç bir yere çıkacak. Öyle hissediyorum. Aynen. Bir yere geldik. Çadır var. Tüp var. Burada bir daha kaydedebiliyoruz. Bir daha kaydedelim.
Aa, modern modern oku bulduk. Modern yayı bulduk. Çok iyi oldu bu. Aynen. Nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz ama. Hadi bakalım. Allah Allah, buradan başka bir yere gidiş yok. İlerlere bakalım bakalım. Evet, orada gideceğim başka yol bulamadım. Galiba benim obruğa çıkmam gerekiyor. Obruğa doğru gidelim bakalım. Yani belki şey oluyordur arkadaşlar. Obruğa bu kapılardan girdiğim zaman bir şey tetikleniyordur. Belki doğru yoldan girdiğim zaman bir şey tetikleniyor olabilir yani. İçimde öyle bir his var çünkü. Burada iki tane adam öldürmüştük hatırlıyorsanız. Şimdi buradan böyle devam edeceğim. Ah, adamlar gelmiş. Zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok. Zırhımız yok. Zırhı giyelim. Ha, bu oku bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Daha dik sıkıyor ama şu an nişan alamıyorum bununla nedense. Ha, tamam aldık. Sanırım ekranın ortasına sıkıyor bu. Biraz daha farklı olarak. Ama emin olamadım şu anda. Evet, ekranın ortasına sıktığını düşünüyorum şu an. Girdik obruğa. Bir şey yok. Feneri kapatabiliriz. Kemikler var. Buraları temizlemiştik zaten. Palayı aldık. Ha, adamlar var.
Hı. Dediğim gibi ortaya sıktığı için ve herhangi bir işaret olmadığı için. Ha, bir pala daha var burada ama alamıyoruz tabii. Devam edelim. Şimdi şu abileri bombayla patlatmak istiyorum ikisini. Hatta onu da patlatalım. Okey. Alalım zırhını da. Yalnız buraya da gelmiştik biz zaten ve burada hiçbir şey bulamamıştık. Şurası mağara mı? Hayır değil. Allah Allah. Burada hiçbir şey yok mu ya? Aa evet, mağara var. Arkadaşlar mağara var. Evet, buradan gireceğiz herhalde. Hadi bakalım. Hissediyorum bir şeyler olacak. Hissediyorum. Evet, gerginlik artıyor. Keşke tüp taksaydım. Bu yüzden ölürsem gerçekten hiç hoş olmaz arkadaşlar. Yani hava yetmediği için ölürsem.
Tamam. Geldik. Feneri alalım. Evet, oyunun sonuna yaklaştığımızı hissediyorum yavaş yavaş. Şurada bir resim var. Hmm, yüzmüş. Balıklarla yüzülmüş. Yemek yiyelim, zırhımızı, hatta canavar zırhımızı giyelim. Bir şey çıkacak ya. Bir şey çıkacak yani. Evet, şu güzel yerlere geldik. Güzel bir ortam. Adamlar var ama suyun altı var. Bir suyun altına bakalım. Bir şey yok mu suyun altında? Resim bulduk. Keycard. Biz keycard'ı bulduk sanıyorum. Hallettik. Yani umarım o gösterdiği keycard bizim bulduğumuz keycard'tır. Çünkü bir de keycard aramak istemiyorum yani tekrar. Oyunun her tarafında. Böyle karışık kuruşuk yerleri hiç sevmem ya. Aşağıya doğru bir yol var. Suyun içine doğru yollar var. Gitmeden önce bir buraya tamamen bakalım. Ya nefret ederim böyle karışık kuruşuk yerlerden ya.
Gerginlik had safhaya çıkıyor yavaş yavaş artık. Ne beklediğimi bilmiyorum çünkü karşıma ne çıkabilir hiçbir fikrim yok. Buradan düz devam edelim. Aşağıya doğru bir yol var. Burada bir Armsy kaçışı diye bir şey var. Onu bir izleyelim bakalım. Kaset bulduk. Hmm. Tamam. İlk deney yapılırken bu arkadaşlar bunu görmüşler. Sahara'da deney yapılırken herhalde. Şimdi bu arkada bakmadığım su altı yerleri var. Bir oralara bakayım, bir şey var mı? Yok büyük ihtimalle ama ben yine de bir bakayım. Evet, bir şey yokmuş arkadaşlar. Ya da ben bulamadım. Ama olduğunu sanmıyorum. Şimdi ipten inerek devam edelim. Sanırım oyunda gitmemiz gereken yolu bir tane, e, direkt başta gidilebilir bir yol yapmışlar. Ama ilerleyebilmek için sanıyorum ki bütün mağaralara girmemiz gerekiyor. Sanırım o şekilde tasarlamışlardır diye düşünüyorum. Çünkü tırmanma baltasını kullanıyoruz. Tüpleri kullanıyoruz. Dalgıç tüplerini. İşte, e, keycard almamızı istiyor oyun bizden. Üşümek için gocuk yaptık. Yani bir şekilde oyun hepsini birleştirip bizi buraya öyle sokmak istemiş. Biz de zaten öyle yaptık. Yani buraya geldiğimizde her şeyimiz hazırdı zaten. Evet, karanlık olmayan yollara geldik. Bakalım. Aydınlık bir yer burası. Yu-, yukarıdan mı aşağıdan mı? Bir yukarı doğru gidelim bakalım ilk önce. Tabii ki. Bir şey yok yukarıda. Aşağıdan gidiyoruz yani. Ne olur karşımıza değişik bir yaratık çıkmasın ya. Ne olur ya. Ne olur arkadaş ya. Pil takalım. Evet, yine adamlar var. İki tane adam var.
Uf, soğuktan canımız gitmeye başladı. Ha, ilk defa soğuktan canım gitti. Bir ısınalım şurada. Ondan sonra kapışırız adamlarla. Ben bunları bomba atmak istiyorum ya. Şöyle bir bomba atayım. Aynen. Hiç gerek yok uğraşmaya. Zırhımızı tekrar giyelim. Madem ısındık. Oo, zırhımı giydiğim an üşümeye başlıyorum. Oyun burada benim zırh giymemi istemiyor. Bunu anladık. Evet, oyun burada benim kesinlikle zırh giymemi istemiyor. Yani burada şey yapmam gerekiyormuş kesinlikle. Montu. Görmüş, gördüğümüz üzere. Her yerde adamlar var. En azından karanlık değil. Yani bu kadarını söyleyebilirim. Tamam, aldık. Şu an zırh giyemiyor olduğum için inanılmaz tedirginim. Yani gerçekten hoş bir durum değil. Kendimi savunmasız hissediyorum bir defa. Lan! Ya önümde de spawn olmazsınız yani. Bu kadar da bu kadar da olmaz yani. Oyun. Yeme yani beni şimdi. Yemeyin arkadaşlar beni. Önümde de spawn olma yani. Ha, çadır sonunda kaydedebileceğiz. Hala adam var yalnız etrafta. Çok enteresan bir şekilde kaydedelim. Burayı aramak istiyor muyum? Emin değilim çünkü adam doğup duruyor. Ben bir düz devam etmek istiyorum galiba. Mekanlar çok güzel yalnız. Bayağı beğendik. Bu ne?
Oo, kapı. Heh, keycard bu kapıyı açıyor. Ben ona inanıyorum. Bakalım mı arkadaşlar içeriye? Evet, içeri bir girelim bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyorum. Ee, içeride ne olduğuna sonra bakacağız. Bir dahaki bölümde bakacağız. Çünkü bölümleri biraz daha nispeten kısa tutmaya çalışıyorum. Ee, zor tabii. Forest gibi bir oyunda bölümleri kısa tutmak oldukça zor. Ama içeride ne olduğunu bir dahaki bölümde görmek üzere, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.